Rabbim, huzuruna yorgun bir kalple geldim. Biliyorum, fırtınalı bir deniz gibiyim. Dalgalarım içimde kabarıyor. Kaybolmuş hissediyorum. Gönlüm daraldı, ruhum ise yoruldu. Taşıyamadığım yüklerin altında ezilirken, senden başka dayanacak bir güç, sığınacak bir liman göremiyorum. Ne yapsam bilemiyorum. Hangi yolu tutsam bilemiyorum. Yüreğimde biriken bu ağır kaderi, kimseye anlatamadığım bu derin hüzünleri, sessiz gözyaşlarımı sadece sen görüyorsun. Ne olur üzerimdeki bu ağırlığı al, kalbime bir esenlik, ruhuma bir huzur ver. Sen istersen en çetin fırtınalar bile diner, en karanlık geceler bile aydınlanır. Çünkü gücüm tükendi, sabrım kalmadı. Sen bana güç ver Allah'ım. Yolumu aydınlat ve beni bu çıkmazdan çıkar. Kapına geldim, boynum bükük. Rahmetinle dağıt sıkıntılarımı.